Herkese merhaba. Herkesin çok sevdiği dizi Kızılcık Şerbeti'nden sizi şok edecek bir haber. Yapımcı Faruk Turgut Kızılcık Şerbeti oyuncularını sosyal medyada takipten çıktı. Turgut'un yaşanan makyaj krizi sonrası fanlarından gelen yorumlardan rahatsız olduğu, böyle bir karar aldığı öğrenildi. Biliyorsunuz arkadaşlar, Müjde ablamız küçük bir e, yorgunluk krizi geçmişti e, ve hastaneden video paylaşmıştı. Bunun ardından Esra ablamız e, böyle düşünüldü ki, yani Müjde'ni tiye alarak e, onunla dalga geçerek hastalığıyla ilgili e, baş, e, ona benzer bir dizi e, çekip paylaşmıştı. Müjde ablamız da söyledi, rahatsız değilim, her şey yolunda. Buna rağmen Faruk Turgut Esra ablamızı Kızılcık Şerbeti ekibinden kovdu. Bu yüzden e, büyük hayran kitlesi var Esra ablanın da Kızılcık Şerbeti'ne katıldıktan sonra, hatta ben de.